Yer değiştiren dünyada işte şimdi tek
Konya Sanayi Odası'nda Sanayide Yeşil Dönüşüm ve Sürdürülebilirlik Zirvesi adı altında program ve panel düzenlendi.
yirmi dediğimiz anlaşmanın yirminci maddesi
Yoğun bir katılımla başlayan programın açılış konuşmasını Konya Sanayi Odası Başkanı Mustafa Büyükeğen yaptı.
Konya'mız makine sanayinden otomotiv endüstrisine, savunma sanayinden gıda endüstrisine, ayakkabıya, metal işlemeden plastiğe değin geniş bir sektör yelpazesinde üretim yapan çok vagonlu bir lokomotif haline gelmiştir. yüz doksandan fazla ülkeye yıllık üç nokta iki milyar dolar ihracat yapan bir şehir haline gelmiş bulunmaktayız.
Büyükeğen, sanayide yeşil dönüşüm için bazı projeler hazırladıklarını ve meyvelerini almaya başladıklarını ifade etti.
KOP Bölge Kalkınma İdaresi ve Sanayi ve Teknoloji İl Müdürlüğü ile hayata geçirdiğimiz mobil etüt aracı projesi ile işletmelerimizin enerji verimliliğini artırmaya yönelik çalışmalarımızı da yürütüyoruz. Mobil etüt aracımızda şu ana kadar yirmi yedi farklı işletmemiz ve kurumumuzda ölçümlerimizi yapmış bulunmaktayız. Bu ölçümlerle yıllık otuz üç milyon liranın üzerinde enerji tasarrufunun yapılanması, yine dört bin iki yüz kırk dört ton karbon salınımının önüne geçilmesini de sağlamış bulunmaktayız.
Zirvede yeşil mutabakat, sınırda karbon düzenlemesi ve sanayi etkisi, yeşil finansman, yatırım ve sürdürülebilirlik konuları düzenlenen panelde ele alındı.
yirmi dediğimiz anlaşmanın yirminci maddesi.